Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Şöyle Adana Seyhan Tellidere Zeytinlik diye geçiyor. Hayvan pazarındayım. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Evet canlarım, şöyle Adana Seyhan Tellidere Zeytinlik diye geçiyor. Hayvan pazarı. Kolay gelsin dayı. Nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senden de iyi misin?
Şükür Allah'a, siz iyisiniz.
Çok şükür. Kuramamışsın dayı, düştü mü o? Abo vay. Allah kolaylık versin. Dayı kaç diyorsun mallara?
Bunlar 15'te başlıyordu. 15'te başlıyor.
15'ten başlıyor. Kaça kadar?
Hayır, 20'ye kadar.
20'ye kadar. Dayı kilo mu kabala mı?
Ona kilo değil, kabala.
Kabala veriyorsun. Yaşları? Yaşları ne?
Evet. Bunları
Keçiler, davarların, koyunların.
İşte geçen seneki şeyler.
Geçen seneki kuzuların.
Bunlar otlama da gelmişler. Bunlar besli bali değil. Ha. Bunlar
Yem mi yaylım mı dayı? Yem mi yaylım mı?
Nasıl ya?
Mal yemledin mi? Yaydın mı dağlarda?
Dağlara yayladım.
Ha, dağlarda gezdirdin.
Yani yayladım mı buraya getirmiş biz yem veriyorlar.
Anladım. Burada yem veriyorsun. Dayı buna kaç istiyorsun şuna?
Bu da 20, bu da 20. Bazen 15.
20 bin.
Şeye göre yani. Kiloya göre de.
Doğru. Büyüklüğüne küçüklüğüne göre değil mi? Bu kaç kilo gelir?
65, 70.
60, 65. Dayı en küçük hangisi?
Küçük. Bunlara bazen var böyle biraz şey.
Buna kaç istiyorsun?
Onlar da 15.
15 bin. Dayı cinsi ne malın?
Zom.
Hepsi mi zom?
Evet, hepsi. Hepsi. Oo, sana vermiş. Sana dedim.
Şu dayım
Bu da 20.
20 bin.
Evet canlarım, 15'ten başlıyor. En son 20 mi dayı?
En son 20.
En son 20. Pazarlık var. Değil mi?
Pazarlık.
Kiloya vuruyor mu dayı?
Ona kilo şey olsun belki olur.
Kiloya kaç dersin?
Bilmiyorum. Belediye şey,
Belediye ne açıkladıysa.
Aynen.
Anladım. İndirim yapmaz mısın?
Bilmiyorum. Hacı biliyor. Hacı.
Hadi dayımı yorgun ya, belli adamcağız.
Hastadır böyle. Şu toplarda
Anladım dayı, anladım. Evet canlarım, şöyle dayının malı 15'ten başlıyor. Gelirseniz eğer. Maşallah. Dayı nereden getirdin?
Diyarbakır.
Diyarbakır'dan. Dayı kabala veriyormuş. Kilo olursa 300 dedi. Ama yine bir şeyler yaparız dedi tabii gelirlerse dedi. Bu tarafta da var şöyle. Hayvanlar yorulmuş yeni geldiği için yoldan. Dayı bir telefon numarası ver bana.
Benimki.
He. Sana ulaşmaları için alacak olanlar.
Benim telefon numaram 0538 821 71 24.
Hayırlı işlerin olsun dayım.
Sağ olasın, sağ olasın.
Allah'ım emeğini boşa çıkarmasın.
Allah razı olsun.
Senden de hadi görüşürüz.
Görüşürüz ablam. Hadi güle güle, sağ olasın.
Sen de sağ ol dayım. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsın?
Çok şükür ablam. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Nereden geldin?
Karahisar Ayakkabı köyü.
Malların yem mi yaylım mı?
Teknemizi göster ablam.
Ha, yem malı. Maşallah. Kaç yaşlarında?
1,5 ablam.
Hepsi mi?
Hepsi ablam.
Maşallah. Cinsi ne kardeş?
Halep.
Hepsi mi?
Halep keçisi.
Halep keçisi. Yüzde kaç et bırakıyor?
%60.
%60 kesin mi?
Kesin.
Maşallah çok getirmişsin ya. Maşallah. Şuna ne istiyorsun?
O 30 lira abla.
30 bin. Pazarlığımız var mı?
Az çok var.
Tamam.
En küçük malın kaçtan başlıyor?
18.
Hangisi 18.000?
Ha, şu sarı var.
Şu sarı olan. 18.000. Yanındaki 18.000. Kaç kilo gelir abi kahverengi?
65 o şeyler.
65. Kilo olursa kaça veriyorsun?
Kilo yok abla. Ayak.
Kabala hepsi.
Kabala.
Tamam. Maşallah, buna ne istiyorsun?
O 23 bin lira.
23.000. Kaç kilo gelir?
70 civarı.
Maşallah. Evet canlarım, şu 23.000 70 civarı gelir dedi abi.
Pazarlığımız var.
Tabii ki pazarlıksız olmaz abi ya.
Bak şurada da çakalının şeyi var. Bak çobanın.
Buna ne istiyorsun abi?
30 bin lira abla, o da 30 bin lira.
Maşallah. Çok temiz bakmış ama. Kesim yapıyor musun?
Kesimimiz mevcut ablam orada.
Param veriyor.
Para veriyor.
İçinde mi?
Hayır, içinde değil.
Kaç lira vereceğiz?
Onu bilmiyorum. Kesimciye sormanız lazım.
Ha tamam. Evet canlarım, şu ileride kesim yeri var.
Numaramızı da verelim mi?
Vereceğim, dur. Şu koyuna ne istiyorsun?
17,5 lira.
17,5. Buna yanındakine?
O da aynı. O da aynı.
Maşallah sarıbaş. Evet canlarım, iki koyun var. İkisine de 17,5 istiyorum dedi şöyle. Tabii ki pazarlık da var. Biz pazarlık yapmadık. Kaç kilo gelir bu?
55-60 civarı.
55-60. Burada en büyük teken ne kadar?
32 bin lira abi.
Hangisi?
Alan.
Hangisi?
Allah hangisi? Bir daha şu oradaki abla.
Oho, çok geride kalmış ya. Bu mu?
Aynen ablam bu.
Pazarlık yapsak kaça gelir?
Pazarlık yapsak 500 bini daha almak abla.
Kaç oluyor o zaman?
31
31 bin.
buçuk.
31 yapak ne var ya?
Öyle de veririz ya.
Maşallah. Kaç kilo gelir?
110 falan gelir bu.
Maşallah. Şuna bak. Evet, en büyük malı bu canlarım. 31 bin en son. Maşallah. Kaç yaşında?
1,5.
1,5.
Beyaza ne istiyorsun?
29 abla.
29.000. Canlarım şöyle göstereyim. Şöyle gelirseniz gerçek eli boş gitmezsiniz. Maşallah baya güzel malları var. İyi bakmış. Şöyle göstereyim. Çanımız bile var. <laughs> Şöyle çanımız da var.
Lan Mustafa çekil lan.
En düşük mal 18'den başlıyor dedi. Pazarlıksız ama.
Abla çok büyük para.
Telefon numarası alayım.
0541 564 92 11.
Hayırlı işlerin olsun. Allah emeğini boşa çıkarmasın. Hadi görüşürüz.
İyi günler, kolay gelsin.
Efendim söyle kuzum.
Allah ben seni her gün izliyorum.
Her gün benim izliyorsun. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Akşam yükleyeceğim ben abla.
Evet, akşam yükleyeceğim bunu.
Geldi de Karisalı Çakallı köyü malları de. Bunları ev...
Beri gel canım, sen beri gel, mal atlasın. Beri gel, senden korkuyor bak, az geride dur ha.
Hadi bunun birini buraya çek lan onu.
Şey,
Çek onun birini. Yok ya bu ne?
bu mallar her gün 50 doğru şampuanla banyo yapıyor. Yeri bin yedi ya.
Nerenin malı abi?
Çakallı köyü, Çakallı.
Kozan mı?
Karaisalı Çakallı.
Maşallah. Hiç inmeye niyetleri yok ya.
Şu kapıyı aç hemen.
Güzel mal kolay iner mi ya?
Ulan bunu bindirmesi bile, indirmesi bile. Giren mi lan Bilmez bu ya.
Ahmet abi gel abi, gel çek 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 ha. Lan sen bırak lan, sen bırak sen lan, sen geri gel lan, geri gel lan, sen geri gel lan.
Abi çekmezsen iyi.
Tamam da geri gel sen, boş ver, ayağını kırdırım şimdi.
Hayret ya.
Hem senden korkuyorum az daha geri gel lan, az daha geri gel şöyle ha. Korkuyor, atlamıyor.
Öğrenmemiş ki. Bu dereden atlayacak, yarda oynayacak, öğrenecek. Bak, bak. Gördün mü?
Gerçekten diyorum aynı apartman çocuğu gibi.
Onun içinde 100 kiloyu geçen hayvan da var.
Canlarım şöyle sarıbaş 19'dan başlıyor.
95, 97, 98.
22'ye kadar. Mal sahibi bıraktım. Mal getirmeye gitti dayı. Ben şu anda konuşamam yeğenim, devamını getireceğim dedi. Şöyle göstereyim. Kilosuna 300 diyor. Ama kabala veriyorum ben diyor. Kantarım yok dedi. Yem malı dedi. Gel ondan sonra ne yaparsan yap kızım dedi. <laughs> Yeminle öyle dedi. <laughs> Ben gidiyorum diğerlerini getireceğim dedi köye. Evet. Şöyle 19-22 arası. Kiloyla 300'e veririm dedi. Ama ben kabala veriyorum dedi. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.